Değerlisiniz. Sizleri çok seviyoruz. Abla benim kısmetimdeki kişiyi tarif eder misin? Bu arada şemsiye kartı çıkmış. Hep uzun boylu Naz. Naz diyorum bak, Naz beni andı. Berçim'cim uzun boylu, siyah saçlı, kirli sakalı var. Sonraki süreçlerde o kişi hayatında olacak. Bu sene karşılaşacak olarak gözüküyorsun bu kişiyle. Yaren'cim kesene bereket kahve için. Bu sene karşılaşacaksın. Fatma kesene bereket. Serkan barışmak isteyecek mi? Yazar mı? Rüyacığımıza bakıyoruz. Evet yazar, barışmak isteyecek. Rüyacığım. Belma teşekkür ederim kahve için. Belma galiba sorusu düşmüyordu.
Düşmüyor.
Belmacığım yayını kapattıktan sonra DM'den bana mesaj atabilirsin. Sorunu sorabilirsin. Sorusu düşmeyen arkadaşlar DM'den soruları cevaplayacağız.